Dayanışma derken bunun tabii çok farklı boyut.
Sadece Türkiye için veya kendi çevremiz için değil, Pakistan'da
Herkesin üzerine düşen görevi layıkıyla yapması.
Bir bakıyorsunuz Ramazan gelmiş.
Eski Ramazanlarla şimdiki Ramazanları bir kıyaslar mıyız? Ramazan Akşamları programına hoş geldiniz. Bu akşam iki değerli konuğum var. Gümüşhane Milletvekili Sayın Feramuz Üstün ve Nevşehir Avanos Belediye Başkanı Sayın Mustafa Körükcü. Nevşehir'den gelen Avanos Belediye Başkanımıza dönmek istiyorum. Sayın Başkanım, sizin için Ramazan ne ifade ediyor? Çocukluğunuzun Ramazanları, dünden bugüne Ramazan nostaljisi vardır. Nedir dünü bugünden farklı kılan efendim?
Evet, öncelikle ben tüm Kon TV seyircilerine iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu vesileyle bugün meydana gelen bu hain saldırıda yaşamını yitiren, şehit olan tüm evlatlarımıza da Allah'tan rahmet, ailelerine sabrı cemil temenni ediyorum. Yaralı olan askerlerimize de bir an önce acil şifalar diliyorum. Tabii bizim Ramazan çocukluk dönemimizden bu yana esasen çok da fazla bir zaman geçmedi. Ama Ramazan ister geçmişte olsun, ister günümüzde olsun, kardeşlik, barış, bereket, merhamet, bütün bu has duyguları ihtiva eden bir dönem. Tabii geçmiş zamanlarda özellikle çocukluk dönemlerinde dünya meşgaleleri, telaşı, koşturması çok daha az olduğu ve çocukça hisler taşındığı için daha doya doya yaşanan dönemlerdi. Daha sonraki zamanlarda başka gaileler, başka telaşlar öncelik taşıdığı için çocukluk dönemi kadar yoğun ve doya doya yaşanamayabiliyor. Ama özellikle görev yaptığımız bu belediye başkanı olarak görev yaptığımız bu dönemlerde farklı ortamlar, zenginle fakiri, durumu iyi olanla olmayanı bir araya getirecek, toplumu kaynaştıracak girişimlerde bulunmak suretiyle gene Ramazan'ın ruhuna uygun yaşanması için çalışıyoruz. Malum belediyeler bu dönemde değişik etkinlikler yapıyorlar ve bu etkinliklerle de geçmişi yad edecek, anımsatacak bir takım faaliyetler yapılıyor. Dolayısıyla Ramazan'ın kendine has o iklimini her ortamda yaşamak için gayret ediyoruz.
Evet efendim. Peki belediye olarak Ramazan'a nasıl hazırlandınız? Neler yapıyorsunuz?
Aşağı yukarı 4 yıldır geleneksel hale gelen ve pek çok belediyemiz tarafından da yapılan malum iftar davetleri ve iftar çadırı tabir edilen ama açık havada mevsimi itibariyle yapılan iftarları gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bundan önceki 3 yıl bir derneğimiz vasıtasıyla yürütülmekte olan bu iftar davetleri bu yıl gene belediyemiz organizasyonunda ve bir şirketimizin bütün Giderleri üstlenmesiyle birlikte yeniden yapılmaya başlandı. Avanos aşağı yukarı 12 bin nüfusu olan bir ilçe ve 300-350 civarında vatandaşımıza her akşam iftar yemeklerinde bir araya getiriyoruz. Milletvekillerimiz, valimiz, şehrin ileri gelenleri hali vakti yerinde olmayan vatandaşlarımızla bir arada iftar yapıyorlar. Ve Ramazan'a has o atmosferi hep birlikte teneffüs etmeye çalışıyoruz. Ve haftanın 3 günü de cuma, cumartesi, pazar günleri de büyük şehirlerimizde eskiden direkler arası gibi tabir edilen etkinlikleri ilçe ölçeğinde yaşatmak için bir takım etkinlikler yapıyoruz. Ramazan etkinlikleri ve eğlenceleri. Böylece özellikle teravihten çıkan halkımız o geçmişi, az önce bahsettiğimiz çocukluk dönemlerimizde kalan geçmişi yad edecek bir takım etkinliklere de katılıyorlar. Böylece her zamankinden farklı bir atmosfer oluşturmaya, bir başka hava oluşturmaya ve Ramazan'ın varlığını daha çok hissetmeye çalışıyoruz.
Evet efendim. Efendim Avanos'tan biraz bahseder misiniz? Avanos bildiğimiz kadarıyla turizm özellikleri de var. Biraz Avanos hakkında bilgi alalım.
Avanos nüfusu ve yerleşim alanı itibariyle Nevşehir'in en büyük ilçesi. Toplam 8 beldemiz, 11 tane köyümüz mevcut ve merkez nüfusu 12 bin, toplamda da 35 bin nüfusu olan bir ilçe. Avanos coğrafi yapısı itibarıyla Kızılırmak'ı özellikle vurgulamaya hak eden bir konuma sahip. Biliyorsunuz Türkiye'nin en uzun nehri olan Kızılırmak şehrimizin ortasından geçiyor ve ilçemizi ikiye bölüyor. Ve şu anda Kızılırmak etrafında yapacağımız çalışmalarla da daha da değerlenmiş ve bu alanda büyük bir hareketlilik kazanmış olacak Avanos. Coğrafi olarak köy bağımız, ziyaret dağımız özellikle vurgulanması gereken yerler. Ama Avanos denince herhalde akla gelmesi gereken en büyük özellik çanak çömlek sanatı.
Evet.
Avanos bölgenin, Kapadokya bölgesinin el sanatları merkezi. Aşık Seyrani bundan 100 yıl kadar önce bir beytinde kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir diyor. Belki ilçemizi bu kadar güzel anlatan başka bir dörtlük bulamayız.
Nedir efendim? Tekrarlar mısınız?
Kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir.
Evet.
Avanos'ta çanak çömlekçilik yaklaşık 4000 yıldır yapılan bir el sanatı. Milattan önce 2000'li yıllardan beri, Hititlilerden beri yapılan bir el sanatı. Babadan oğula usta çırak ilişkisiyle devam etmiş bir el sanatımız. Onun için Avanos dediğimiz zaman Nevşehir'in en büyük ilçesi olmasını, ortasından geçen Kızılırmak'ı ve çanak çömlekçiliğiyle de bölgenin el sanatları merkezi olmasını özellikle belirtebiliriz. Dolayısıyla Avanos Bütün bu özellikleri itibarıyla da Kapadokya bölgesine gelen yerli ve yabancı turistlerin çok büyük bir kısmının her yıl uğradığı önemli bir ilçe.
Sayın Başkanım, siz iki dönemdir belediye başkanısınız. Avanos'a bugüne kadar altyapı anlamında neler kazandırdınız efendim?
Avanos tabii geldiğimizde en önemli sıkıntısı yollarıyla ilgili idi. Avanos'un gerek şehir içerisinde gerekse dış bağlantılarının olduğu yollar kötü bir durumdaydı. Yolları önemli oranda toparladık. Ve şu anda gerek şehir merkezinde gerekse mahalle aralarında çok sayıda yol yapılmış ve tamamlanmış durumda. Avanos özellikle altyapı anlamda kanalizasyon ve içme suyuna ilişkin sorunlarını da halletmiş bir ilçe. Az önce de ifade ettiğim gibi şehrin ortasından Kızılırmak geçiyor ve bütün kanalizasyon daha önce Kızılırmak Nehri'ne deşarj ediliyordu. Ama geçmişte yapılmış olan arıtma tesisi mükemmel bir şekilde çalıştırılıyor ve hiçbir atık suyumuz tamamen temizlenmeden Kızılırmak Nehri'ne verilmiyor. Dolayısıyla Avanos'un bütün imar alanı içerisindeki kanalizasyon altyapısı da tamamlandığı için o sorun da 30-40 yıl ileriye dönük olarak halledilmiş durumda. İçme suyu suyumuzda yakın zamanda bir arsenik tespit edildi. Avrupa Birliği kriterlerinin üzerinde bir arsenik miktarıydı. 10 mikrogram litre üzerindeydi. Arsenik arıtma tesisi yapılarak buradaki sorun giderilmiş oldu. Dolayısıyla belediyelerin asli vazifeleri içerisinde olan en temel sorunlar ilçemizde hallolmuş durumda. Yeşil alanlara ilişkin oldukça geniş çalışmalar yapıldı. 150 bin metrekare civarında yeni yeşil alan oluşturuldu. Binlerce ağaç dikildi ve bunların bakımı da eksiksiz olarak yürütülüyor. Şu anda da bizim için ilçede ekonomik, ticari, turizm anlamında büyük katkı sağlayacağını düşündüğümüz Kızılırmak Kenarı Tanzim Projemiz devam ediyor. Aşağı yukarı 3'te 2'lik kısmı tamamlanmış durumda. Kısmet olursa Ekim ayı içerisinde kalan kısmını da bitirerek 160 dönümlük bir alanı Kızılırmak kenarında tanzim etmiş olacağız. Burada büyük bir hareketlilik oluşturacağını tahmin ediyoruz. Keza Avanos'ta doğalgaz çalışmaları başladı. Aşağı yukarı 20 kilometre civarında doğalgaz döşendi. Bu yıl ve önümüzdeki yılın sonuna kadar şirketin bir takım sıkıntıları var kendi içerisinde, halletmeleri halinde doğalgaz konusu da tamamlanmış olacak. Takdir edersiniz ki Avanos ölçeğinde ticari anlamda çok karlı olmayan bir yere doğalgazın gelmesi çok önemli bir çalışmaydı. Ve o konuda 2 yıl içerisinde doğalgaz çalışmaları da bittiğinde değeri daha da anlaşılmış olacak.
Bununla birlikte belediyemize ait bir binamızda meslek yüksekokulu açıldı. Bir kredi yurtlar kurumu bu Eylül ayı içerisinde yurt binası olarak faaliyete geçecek. Yeni bir huzurevi Avanos'a yapılmak üzere, projesi ihaleye çıkmak üzere. Dolayısıyla geldiğimizden bu yana çok sayıda hizmet yaptığımızı düşünüyoruz. Ama tabii mükemmelliğin ya da ihtiyacın sınırı yok. Yapılan her işten sonra önümüze en az yaptığımız kadar daha iş çıkıyor. Onun için önümüzdeki günlerde de Avanos'un gelişmesi adına gereken ne kadar iş varsa gücümüz yettiğince yapmaya çalışacağız. Mesela bunlardan bir tanesi sahil şeridinde belediyemizin binasının olduğu bir bölgenin kaldırılarak sahil şeridinin tamamen açılması ve Avanos merkezinde bir iş yerlerinin olduğu merkezin tasarlanması, yeni bir belediye binasının yapılması. Böylece Kızılırmak kenarının her iki tarafında sahildeki hem görüntü kirliliğine sebebiyet veren hem de sahilin bütünlüğünü kesintiye uğratan yapıların ortadan kaldırılması projesi var. Çok büyük bir proje. Kısmetse 2014 sonuna kadar da bunu gerçekleştirmeyi düşünüyoruz.
Evet. Sayın Başkanım, sosyal projeleriniz var mı? Kadınlara, gençlere, öğrencilere yönelik neler yapıyorsunuz?
Tabii belediyecilik anlayışı artık yakın zamanda beldenin asgari ihtiyaçlarını, müştereklerini yapmanın ötesine geçmeye başladı. En önemli görevlerinden bir tanesi de sizin de sorunuzda ifade ettiğiniz gibi sosyal projeler. Bu konuda çalışmalarımız var. Geçen yıl başlattığımız toplumun bütün kesimlerini ilgilendirdiğini düşündüğüm için öncelikli olarak söylüyorum. Kültür ve sanat etkinliklerine başladık. Biliyorsunuz İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük kentlerin dışındaki Anadolu kentleri taşra olarak tarif edilir. Mesela ilçemize bir meslek yüksekokulu açıldı Nevşehir Üniversitesi'ne bağlı olarak. Burada 400-500 öğrencimiz başlangıçta gelip Avanos'ta eğitime başladılar. Üniversite eğitimlerini devam ettiriyorlar. Ama büyük kentlerdeki gibi kültürel ve sosyal faaliyetlerin eksikliğini duymasınlar istiyoruz. Özellikle üniversite gençliği, çünkü 350 kadar öğrencimiz Avanos'taki bir yurtta kalıyor. Yeni açılmakta olan bir başka yurdumuzda 250 öğrencimiz kalacak. 300-400 civarında meslek yüksekokulu öğrencisi eğitimlerine devam ediyor. 1000 civarında öğrenci Avanos'ta ikamet ediyor. Üniversite çağında olan öğrenciler. Bunlar özellikle kültür ve sanat etkinlikleriyle taşra havasını yaşamadan Yazarlarla, sanatçılarla içli dışlı olsun, onlarla bir araya gelebilsinler istedik. Bu amaçla geçen yıl başlattığımız, bu yılda ikincisini gerçekleştirdiğimiz kültür sanat faaliyetlerini uygulamaya başladık. Mesela geçen yıl 16 tane Türkiye'nin önemli ismini, yazarını, sanatçısını, edebiyatçısını, tarihçisini bölgemizde 4 gün süreyle her yazarımızı misafir ettik. Bütün bölgemizi gezdiler. Onlar fırsat bulup gelemedikleri Kapadokya bölgesini gezme fırsatı bulmuş oldular. Ve cumartesi günleri de bütün halkımıza söyleşiler gerçekleştirdiler. Hemen her düşünceden, ideolojiden, dünya görüşünden yazarı, edebiyatçıyı, tarihçiyi burada misafir ettik, ağırladık. Oldukça geniş bir yelpazede bu isimleri seçmeye gayret ettik. Keza yaz aylarında halk konserleri düzenledik. Çarşı meydanında aşağı yukarı 2 ay süresince her akşam müzik etkinlikleri yaptık. Canlı müzik performansları yaptık. Sinema günleri düzenledik. Ramazan eğlenceleri tertip ettik. Geçen yıl yaptık, bu yılda devam ediyoruz. Bunlar özellikle kültürel ve sosyal anlamda Kapadokya bölgesinin el sanatları merkezi olduğunu her fırsatta ifade eden bir ilçe için çok önemli faaliyetlerdi. Sadece Avanos merkezde değil, Nevşehir'in diğer ilçelerinde ve dışarıdan gelen insanların da bu konuda ihtiyaçlarını karşıladı. Ve son derece de olumlu bir karşılık gördük. Sosyal anlamda yaptığımız bence en önemli proje, altı çizilmesi gereken proje buydu. Bütün bu yapılanları da yıl sonunda o toplantılara, söyleşilere katılamayan insanlar takip etsinler diye yazılı hale getirdik, kitap haline getirdik, derledik ve bunları ulaşabildiğimiz noktalara talep edilmesi halinde de ücretsiz vatandaşlarımıza dağıttık. Bununla birlikte özellikle hanımları hedef alan bir Avanos Kadın Kooperatifi kurduk. Burada evinde ürettiği el işini uygun pazar bulamadığı için satamayan ya da gerektiği gibi değerlendiremeyen hanımların bu pazar ihtiyaçlarını giderecek, örneğin uygun şartlarda dükkan verecek, çalışacakları uygun mekanları hazırlayacak ortamlar oluşturduk. Ve belli sayıda hanımımız da özellikle Avanos çanak çömlekle iştigal ettiği için rapido dediğimiz, çini dediğimiz teknikleri öğrenecekleri kurslar gördüler. Ve bugün belli sayıda hanım bu kurslardan edindikleri bilgiyle gerek hazırladığımız mekanlarda gerekse evlerinde bunları işliyorlar ve satışını yapıyorlar piyasa koşullarında. Gene hanımlar tarafından işletilmekte olan bir yöresel yemekler hazırlanan restorantımız var. 10-12 civarında hanım orada bölgemize özgü yemekleri ve diğer restoranların yapmayı pek tercih etmedikleri yöresel yemekleri yapıyorlar ve dışarıdan gelen, özellikle bölgenin mutfağını tatmak isteyen misafirlerimize bunu ikram ediyorlar ve bunun satışını yapıyorlar. Henüz birinci yılını doldurdu bu kooperatif ve son derece olumlu geri dönüşümler alıyoruz. Hem hanımlar açısından hem bölgemize gelen misafirler açısından. Belediyelerin bir başka görevi de yoksul, muhtaç vatandaşları gözetmek, kollamak. Belediyemiz dışında oluşturduğumuz tamamen bağımsız kişilerden oluşan bir komisyon marifetiyle belediyemizin imkanları nispetinde her ay belli sayıda fakirimize, ihtiyaç sahibine de yardımlarımız oluyor. Aşağı yukarı 4 yıldır da bu faaliyetlerimiz devam ediyor. Okullar açıldığında da Avanoslu olup dışarıda eğitimine devam eden ihtiyaç sahibi gençlerimize devletimizin verdiği burslara ilave olarak gene gücümüz nispetinde katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ramazan ayları bizim atlamamaya çalıştığımız aylardan birisi, dönemlerden. Bu dönemde de az önce de ifade ettiğim gibi maddi olarak fiilen içinde olmasak bile organizasyonu gerçekleştirmek suretiyle sosyal yardımlaşmaya, dayanışmaya katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ve bütün bu yapılanlar öğrencilere, gençlere, toplumun fakir kesimlerine, hanımlara hitap eden sosyal projeler. Gücümüz nispetinde bütün bunları gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Evet. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii televizyonlardan izliyoruz. Somali'de şu anda bir insanlık dramı yaşanıyor. Dünyadaki aslında felaketlerin hepsinin temelinde gelir adaletsizlikleri ve sömürü yatıyor. Bugünkü kapitalist düzenin yıllarca ayakta kalmasını sağlayan yeraltı ve yerüstü kaynakları Afrika'da, Uzak Doğu Asya'da senelerce sömürüldü. Daha yakın zamana kadar Avrupa'nın hazinesi büyük oranda Afrika'dan, Endonezya'dan, Uzak Doğu Asya'dan, Amerika kıtasındaki 3. Dünya ülkelerinden dolduruluyor idi. Ve bu o noktalara geldi ki bugün yaşadığımız manzaralar yaşanmaya başladı.
Hatta bazı ülkelerde artık sömürecek hiçbir şey kalmadığı için oralara kimse dönüp bakmaz hale geldi. Somali'de bunun en acı örneklerinden bir tanesi. Orada yokluk beraberinde tabii iç çekişmeleri de getirmiş durumda. Ülke hem açlığın pençesinde kıvranıyor hem de bir iç çatışmayı aynı anda yaşıyor. Böylesi bir durumda tabii söylenecek çok şey var ama şu anda sözün bittiği bir noktada orada insanlık can çekişiyor. Acil bir durum söz konusu. Bu noktada yapılabilecek en iyi şey insani anlamda gıda olur, nakdi yardımlar olur. Oraya herkesin gücü yettiği nispette yardım etmesi, imkanları nispetinde. Ki bizim gibi Ali Cenap bir milletin bu konuda ne kadar hasbi davrandığı da ortada. Elinden geldiği kadar her düzeyde vatandaşlarımız, kurumlar ellerinden geleni yapıyorlar ve içinde bulunduğumuz Ramazan ayının da gereği olarak yardımlarını ulaştırmaya çalışıyorlar. Temennimiz, dualarımız böylesi tabloların bir daha ortaya çıkmaması yönünde ama mevcut dünya düzeni devam ettiği müddetçe çok da kaçınılacak şeyler değil bunlar. Onun için inşallah bir an önce oradaki felaket yapılan yardımlarla sona erer ve bu manzaralar bir kez daha tekerrür etmez. Temennimiz bu.
Teşekkür ediyorum. Son olarak Feramus Bey.
En son aldığımız habere göre 11 şehidimiz, 7 yaralımız var. Sadece o 11 aileye değil, bu ülkenin bütün evlerine, ocaklarına ateş düştü bugün. Çünkü neticede şehit olan tüm askerlerimiz hepimizin evladı.
Evet.
Kendi evladımızın başına geldiğinde ne kadar üzülüyor isek burada da aynı hisleri yaşıyoruz. Onun için çok elem verici hadiseler. Tabii geçmişte 30 yıldır da devam eden bir süreç. Ramazan vesilesiyle ancak temenni edebiliyoruz. İnşallah bu tür elim olaylar bir kez daha tekerrür etmez. Yıllarca Sayın Milletvekilimizin de ifade ettiği gibi bu ülkede Kürt demeden, Türk demeden, Laz demeden, Çerkes demeden bir arada o Osmanlı bakiyesi olarak devam ettirdiğimiz bütünlüğümüzü böylesi etnik ayrışmalarla parçalamaya çalışanlar inşallah amaçlarına ulaşamazlar. Ve bu birlik bütünlüğümüz bundan sonra da devam eder.
Evet.
En önemli temennimiz bu. Bir de bugün belki söylemeyi unuttuk sohbetimiz esnasında. 17 Ağustos 99'daki depreminde 12. yılı.
Evet.
Tabii bunlar Allah'tan gelen felaketler. Bir yerden sonra depremlere engel olamıyorsunuz ama en azından zararlarını alacağınız tedbirlerle azaltabilirsiniz. Bugün bu olayı da yıl dönümü olması itibarıyla hatırladık.
Depremdi, seldi, yangındı gibi felaketlerin olmadığı, ülkede Kürttü, Türktü ayrımlarının bulunmadığı, kardeşçe yaşandığı günlere vesile olmasını temenni ediyorum ben de Ramazan ayının ve yaklaşan Ramazan bayramını da şimdiden tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Başka bir programda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.
Tekeli kırılmış bir iletişim çoğulculuğu var. O zaman ne oluyor?
Toplumsal dayanışma derken bunun tabii çok farklı boyut.
Sadece Türkiye için veya kendi çevremiz için değil, Pakistan'da.
Herkesin üzerine düşen görevi layıkıyla yapması.
Bir bakıyorsunuz Ramazan gelmiş.
Eski Ramazanlarla şimdiki Ramazanları bir kıyaslar mısınız?